Herkese merhaba arkadaşlar, ben Erdi Özüağ, Donanım Haber nokta com olarak bugün Google ve General Mobile'ın beraber yaptığı lansmandayız. Burada hem Android One'ın Avrupa macerası başlamış oldu hem de Android One platformunun üyesi olan General Mobile dört G telefonunda duyurusu gerçekleştirildi. Şu an telefon elimde. on beş Mayıs'ta satışa çıkacak. Zaten bir örneği ofisimize geldiğinde detaylı bir şekilde inceleyeceğiz ama ben ilk izlenimlerimi bu videoda sizlerle paylaşmak istiyorum. Önce yazılım tarafından başlayalım isterseniz, çünkü bu cihaz aslına bakılırsa tabiri caizse bir Nexus cihaz ya da Play Edition serisi bir cihaz olarak da değerlendirilebilir. Çünkü bu telefonun üzerinde standart Android arayüzünü kullanan Android beş nokta bir nokta bir sürümü var ki bakın buranın altını çiziyorum, beş nokta bir nokta bir, yani yazılım olarak en güncel Android versiyonuna sahip bu telefon ve aynı zamanda bu telefon güncellemeleri General Mobile yerine doğrudan Google'dan alacak. iki yıl boyunca bu telefon, yani General Mobile dört G'nin Android güncellemeleri bizzat Google tarafından verilecek. Dolayısıyla her yeni Android sürümünü en azından iki sene boyunca bu telefonda kullanabileceksiniz. Bu gerçekten de bu telefonu diğerlerinden ayıran en büyük farklardan birisi olarak değerlendirilebilir. Standart Android arayüzde zaten bu cihazın son derece hızlı ve akıcı bir şekilde çalışmasını sağlayan en önemli faktör. Tasarım olarak bakıldığı zaman beş inç boyutunda bir telefondan bahsediyoruz. Dolayısıyla tek elle tutması ve kullanımı kolay cihazlardan bir tanesi. Malzeme kalitesi de hallice iyi olmuş diyebilirim. Hem arka kapağın dokulu yapısı elle tutuş hissiyatını kuvvetlendiriyor hem de genel form faktörü itibariyle telefon avucunuzun içerisinde rahat, keyifli ve kullanım anlamında da kolayca kullanımı, kullanmanızı sağlayabilen bir e, profile sahip. Ekranımız beş inç boyutunda I P S panel kullanan bir ekran. Çözünürlük aslına bakılırsa doğru kabul edilebilir. Çünkü kullanılan G P U ile çözünürlüğü orantıladığımız zaman bu çözünürlükte bu G P U ile en yüksek performans alabilmek e, Full H D'ye göre daha kolay olacaktır. Dolayısıyla telefon donanımına göre doğru ekran çözünürlüğünün tercih edildiğini söyleyebilirim. Chipset'in Snapdragon dört yüz on olduğunu söylemiştim. Dolayısıyla altmış dört bit bir donanıma sahibiz. Üstünde de Android beş nokta bir nokta birin olması ister istemez bu cihazı altmış dört bit cihaz haline getiriyor. Dolayısıyla hem yazılım hem de donanım harmonisi gerçekten de en yüksek telefonlardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda iki gigabayt RAM var telefonda. İşlemciyi bilmeyenler açısından da tabii ki dört yüz on dört çekirdekli olduğunu ve dört tane Cortex A üç çekirdeğine sahip olduğunu da burada yeri gelmişken sizlerle paylaşayım. iki gigabayt RAM var. iki gigabayt RAM de yine bu telefonun kendi segmenti için artık olması gereken diye düşünüyorum. Bakın lüks değil, olması gereken bu. Çünkü daha sonraki Android güncellemelerin rahat bir şekilde alınabilmesi açısından RAM tarafının da o esnekliği sağlaması, e, gerekiyor. Diğer taraftan telefonun kameralarına bakıldığı zaman arka tarafta on üç megapiksel, önde ise beş megapiksel kameramız var. İlginçtir. Telefonun her iki kamerası Samsung sensör kullanıyor. Bizim burada General Mobile yetkililerinden aldığımız bilgiye göre. Ee, Samsung da biliyorsunuz kendi telefonlarına sensörlerini kullanıyor. Hoş, artık bazılarında da kullanmıyor. Örneğin bakıldığı zaman Galaxy S altı serisinde ağırlıklı olarak Sony sensör kullanıldığını biliyoruz ama uygun maliyetli düşük fiyat seviyesinde Samsung'un yeni sensörlerini görmüyorduk. Fakat General Mobile bu telefona Sony yerine Samsung da ilerlemiş. Bu noktada acaba Sony tarafında bir kıtlık mı yaşandı yoksa Samsung daha cazip mi geldi, bundan emin değiliz ama en nihayetinde bu telefonda Samsung sensör kullanılıyor. Benim burada yaptığım kısa süreli denemelerde kendi fiyat segmenti için, e, telefonun kameralarının makul performans sunduğunu söyleyebilirim. Detay seviyesi itibariyle gerçekten de bu fiyat segmentinde telefonun kamera performansını beğendim. Bunu da sizlerle paylaşmak isterim arkadaşlar. Telefonda on altı gigabayt depolama kapasitesi var ancak ne güzel ki telefon aynı zamanda microSD kart desteği sunuyor. Dolayısıyla Depolama biriminin yetmeye başla, yetmemeye başladığı noktalarda isterseniz hafıza kartıyla telefonun kapasitesini de arttırabiliyorsunuz. Geçtiğimiz yılın flash telefonu olan Turkcell T elli özellikle microSD karta sahip olmamasıyla eleştirilmişti. Ancak aynı fiyat segmentinde benzer donanıma rekabete girişecek olan, ki burada Snapdragon dört yüz on altmış dört bit avantajını unutmamak gerekiyor tabii ki. Bu telefon S D kart desteği de fark yaratacak. Aynı zamanda kapağın çıkartılabilmesi, piline değiştirilebilmesi anlamına geliyor bu telefon için. iki bin beş yüz miliamper kapasiteli pili arzu ederseniz bir yedek pil taşıyarak pilin bitmeye yakın noktalarında ikinci pille yolunuza da devam edebiliyorsunuz. Bu da yine telefonun önemli noktalarından bir tanesiydi. Ee, yazılım kısmında tüm Google avantajlarına ek olarak burada G M Assist adı verilen General Mobile'ın kendi yazılımı da var. Bu yazılım üzerinden pek çok Çinli telefonda gördüğümüz RAM'i boşalt, arka plandaki uygulamaları kapat gibi fonksiyonlara ek olarak eğer arzu ederseniz telefonun orijinalliğini kontrol edebiliyor, telefonun yedeğini alabiliyor. Daha da uç bir örnek olarak isterseniz General Mobile teknik servisine bağ-, bağlanarak etkili, etkileşimli bir şekilde bir, e, hata bildirimde bulunup daha sonra teknik servisin sizin iletişime geçmesini sağlayabiliyorsunuz. Peki uygulamaların genel deneyimi nasıl? Bir sap Android deneyimi sunan standart Android, e, versiyonuna sahip telefon gibi genel olarak menüler akıcı çalışıyor. E, internet deneyimi oldukça iyi. Zaten Snapdragon dört yüz on ve iki gigabayt RAM donanımsal zemini sağladığı için Chrome'da üzerinde gerçekten de keyifli bir şekilde çalışabiliyor. E, benchmarklara bakıldığı zaman ben burada birkaç ufak benchmark'ı sizler için kurdum. Açıkçası, e, buradaki internet ortamı elverişli olmadığı için o büyük oyunları, kallavi oyunları ya da grafik oyunlar ve uygulamaları kuramadık ama onları zaten detaylı incelemede sizlerle paylaşırız. Yaptığımız benchmarklarda da Snapdragon dört yüz on ve iki gigabayt RAM'e sahip pek çok cihazla benzer sonuçlar aldığımızı söyleyebiliriz. Zaten şu anda ilgili benchmarklardaki skorlar ekranlarınıza geliyor. Arzu ederseniz siz de kendi telefonunuzda benchmarkları karşılaştırabilirsiniz. Son olarak fiyattan bahsedelim. Bu telefon altı yüz doksan dokuz liralık bir fiyatla piyasaya çıkacak. Sahip olduğu donanım, tasarımın sağladığı bir takım avantajlar, microSD kart takılabilmesi, pilin değiştirilebilmesi gibi unsurlara dikkate aldığımızda ve en önemlisi iki yıl boyunca bu telefon doğrudan Android güncellemelerini Android'den ve Google'dan alacağını düşünecek olursak eğer kendi fiyat segmentinde muhtemelen yılın en flash telefonlarından birisi olacak gibi görünüyor. E, bunu şimdiden net bir şekilde paylaşabiliriz. Çünkü dediğimiz gibi işin arka tarafında sadece General Mobile değil aynı zamanda Google bulunuyor. Ben Erdi Özdağ, bu videomuzda General Mobile'ın Android One programının Avrupa'daki hem Türkiye'deki ilk üyesi olan General Mobile dört G isimli telefona hızlıca bir ön bakış yapmış olduk. Detaylı incelemesini cihaz bitmiş versiyonu, kutulu versiyonu ofisimize geldiğinde zaten yine bu ekranlarda sizlerle paylaşıyor olacağız. Bizden şimdi bu kadar. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.